Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. ATAK iki helikopteri için tarih verildi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi iki bin yirmi beş yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ATAK iki teslimatı yapacak. Bir televizyon programına konuk olan TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, T dokuz yüz yirmi dokuz olarak adlandırılan ATAK iki helikopterinin ilk teslimat tarihini duyurdu. Kotil, iki bin yirmi beş yılında Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na üç adet ATAK iki teslimatı yapılacağını ifade etti. Temel Kotil geçtiğimiz günlerde yaptığı bir başka açıklamada ise ATAK ikinin deniz versiyonunun geliştirileceğini duyurmuştu. T C G Anadolu için Atak ve Gökbey'in deniz versiyonu çıkacak mı sorusuna Temel Kotil, şu an için Atak'ın deniz versiyonunu düşünüyoruz, cevabını vermişti. Temel Kotil, on bir tonluk Atak ikinin iki bin yirmi iki yılı içerisinde motor çalıştıracağını ve pervanelerini döndüreceğini açıklamıştı. Atak ikinin motorlarının Ukrayna'dan geleceğini ve bu kapsamda sözleşme imzalandığını aktaran Kotil, helikopterin bin beş yüz kilogram mühimmat taşıyabileceğini söylemişti. Hakkında pek fazla bir bilgi bulunmayan T dokuz yüz yirmi beş Genel Maksat Helikopteri hakkında da konuşan Kotil, helikopterin yirmi bir kişilik kapasiteye sahip olacağını sözlerine ekledi. Helikopterin T dokuz yüz yirmi dokuz Atak'ı ile ortak güç grubuna sahip olacağını belirten Kotil, ilk uçuş için on sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihini işaret etti. Öte yandan T dokuz yüz yirmi dokuz ATAK iki ile birlikte T dokuz yüz yirmi beş Genel Maksat Helikopterinin T C G Anadolu'da kullanılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.